Bu operatör soldaki değerin sağdaki değerden büyük ya da sağdaki değere eşit olup olmadığını test eder. Operatörün sözdizimi şu şekildedir. Solda ve sağda değerlerimiz var. Ortada da büyük ya da eşitliği test eden operatörümüz. Solda ve sağda istersek değer yerine değişken ya da değer döndüren bir fonksiyon kullanabiliriz. Soldaki değer sağdaki değerden büyük ya da eşit olduğu zaman true, aksi takdirde false sonucunu alırız. Şimdi örnek yapalım. Operatörün kullanımını daha iyi bir şekilde anlayalım. Yeni bir tane dosya oluşturuyorum. New Python file dedim. Dosyamın adı comparison greater than büyük ya da equal eşit. Şimdi hemen öncelikli olarak tam sayıların eşitliğini bir kontrol edelim. Print dedik, 1 büyük eşittir 1. Dikkat ederseniz küçük eşit ve büyük eşit operatörlerinde eşittir işareti her zaman sağ tarafta. Büyük eşittir 1. Kodumuzu çalıştıralım. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Evet, görüldüğü gibi bize true değeri verildi. Bakıyoruz. 1 büyük ya da eşit mi 1'e? Büyük değil ama eşit olduğu için true değeri verildi. Burada mesela 2 vermiş olsaydık Ctrl S, Ctrl Shift görüldüğü gibi bu defa da false değeri verilecekti. Çünkü 1 ne 2'ye eşit ne de 2'den büyük. Dolayısıyla false sonucunu alıyoruz. Şimdi bu değerlerimizi değişkenlerimize atalım. A eşittir 1, B eşittir 2. Buraya A büyük eşittir B diyoruz. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Görüldüğü gibi yine false değerini aldık. Bunu mesela 2 yapalım. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Bakın bu defa da true değerini aldık. Şimdi ondalık sayılarla yapalım. Burada mesela ne olsun? 0 nokta, daha 0 nokta değil de nokta 45 yazalım. Bu defa da eşit olsun. Nokta 3 yazalım. Ctrl S, Ctrl Shift F10. A'daki bulunan nokta 45 değeri B'de bulunan nokta 3'ten büyük mü ya da eşit mi? Evet, doğru, büyüktür. Dolayısıyla bize true değeri verildi. Kompleks sayıların büyük ya da eşit olup olmadığını bu operatörle test edemiyoruz. Şimdi desimal sayıları karşılaştıralım. Import decimal diyelim.
Hemen bunu decimal nokta decimal diyelim. Bunu 0.45 diye yazalım. Decimal nokta decimal. Buna da 0.3 diyelim. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Görüldüğü gibi yine true değerini aldık. Çünkü 0.45 0.3'ten büyük. Şimdi metinleri karşılaştıralım. Şöyle işaretleyelim, silelim. Burada A olsun. Burada da B olsun. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Bakıyoruz, bize false değeri verildi. Çünkü A değişkeninde bulunan büyük A, B'de bulunan büyük B'den büyük değil ya da eşit değil. Eğer biz bunu mesela C yapmış olsaydık, C B'den büyük olacağı için bize true değeri verilecekti. Ctrl S, Ctrl Shift F10, görüldüğü gibi true değerini aldık. Şimdi bir de fonksiyon kullanalım. Şöyle yapalım. Pow 5,2 diyelim. Pow 2,3 diyelim örneğin. Hatta bunu şuraya yazalım. Şunu kaldıralım. Direkt B'nin yerine yazalım. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Bakıyoruz 5'in ikinci kuvveti 25. 25 2'nin 3. kuvvetinden büyük ya da eşit mi? 2'nin 3. kuvveti 2, 4, 8. 25 8'den büyük ya da eşit. Doğru. Mesela bunu 2'nin 7. kuvveti yapmış olsaydık. Ctrl S, Ctrl Shift F10. 2'nin 7. kuvveti 5'in 2. kuvvetinden daha büyük. Dolayısıyla burada 25, burası da 128 ediyor. Görüldüğü gibi burada 25 büyük eşittir 2'nin 7. kuvveti false sonucunu verdi. Tekrar hatırlatıyorum. Float sayıları kullanırken dikkatli olalım. Ondalık hanelerde problem çıkma ihtimali yüksektir.